Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto 6. hafta tahminlerimizle karşınızda olacağız. 5. haftada 13 bildik. Birçok sürprizi nokta atışı verdik. Özellikle riskli dediğimiz, dikkat edin dediğimiz maçlarda sürpriz tercihlerimiz geldi. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben Spor Toto'da başarılı olmak istiyorum. Kuponlarım kazansın istiyorum diyorsanız bu kanalı takip edeceksiniz. Ha diyorsanız ki ben işin keyfindeyim. Benim zamanım çok. Video izleyerek zamanımı boşa harcamak istiyorum. O zaman bir sürü sözde tahmin paylaşanlar var. Onları takip edebilirsiniz. Bu arada Spor Toto için otomatik kolon hazırlayan bir program üzerine çalışıyoruz. Program hakkında çok detay vermeyeceğim. Sürprizi kaçmasın. Ancak şunu söyleyeyim. Piyasada bu programın muadili yok. Size o kadarını söyleyebilirim. Lütfen emeklerimizin karşılığı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı, videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Geçtiğimiz hafta yorumlarda güzel tespitlerde bulunan izleyicilerimiz olmuş. Onları da tebrik ediyoruz. Instagram sayfamızda takibi alabilirsiniz. Oradan paylaşımlarımız oluyor ve özellikle ücretsiz Telegram kanalımıza mutlaka katılmanızı öneriyoruz. Biz tahminlerimizi yayınladıktan sonra takımların yeni oynadıkları maçlar olabiliyor. Tahminlerde herhangi bir değişiklik olursa sizlere mutlaka haberdar etmeye çalışıyoruz. Bu hafta algoritmamız maçların risk analizini yaparak 648 TL'lik bir kupon oluşturdu. Ben yine tekli ve çiftli tercihleri sizlere aktaracağım. Sizler tercih sayısını azaltarak kupon bedelini aşağı çekebilirsiniz. Hemen Spor Toto programımızın 6. haftanın birinci maçıyla tahminlerimizi sizlere aktarmaya başlayalım. Birinci maçımız Türkiye'den Adana Demirspor Pendikspor karşılaşması. Bu karşılaşmada algoritmamız Adana Demirspor'a güvenmiş. Adana Demirspor'un galibiyetini önereceğiz. Bir sonraki karşılaşma Alanyaspor Kasımpaşa. Algoritmamız maçı riskli bulmuş. O yüzden maçı kapatmış. Bu maçta arkadaşlar öncelikli tercihimiz Alanyaspor'un biri, çift tercih olarak da 1-2 şeklinde önereceğiz arkadaşlar. Ancak bu maçta tabii ki beraberlik de mümkün yapılan risk analizine göre. O nedenle yüksek bütçeli oynayanlar bu maçı kapatmayı düşünebilir. Fatih Karagümrük Hatayspor. Yapılan analizde Fatih Karagümrük'ün kazanma şansı yüksek hesaplanmış. O nedenle Fatih Karagümrük'ün birini tekten önereceğiz.
Fenerbahçe Antalyaspor. Bu karşılaşmada da yine Fenerbahçe'nin kazanma olasılığı yüksek bulunmuş. Fenerbahçe'nin birini tekten önereceğiz arkadaşlar. Galatasaray Samsunspor. Baktığımız zaman algoritmamız Galatasaray'ın birini tercih etmiş. Galatasaray'ın birini tekten önereceğiz arkadaşlar. Kayserispor Gaziantep. Bu karşılaşmada da yine algoritmamız Kayserispor'a güvenmiş. Kayserispor'un birini tekten önereceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzu atmış olduğunuz beğenilerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir beğeni sayısı gelmiş. Bu videoyu da yine sizlerden güzel bir beğeni sayısı bekliyorum arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da arkadaşlar abone olduktan sonra yanında çıkan zil butonuna tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu sayede yeni gelecek tahmin videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Konyaspor, Rizespor. Yapılan analizde Konyaspor'un birine güvenilmiş. Konyaspor'un birini tekten önereceğiz arkadaşlar. Sivasspor, Ankaragücü. Bu karşılaşmada da algoritma Sivasspor galibiyetini önermiş. Sivasspor'un birini önereceğiz. Trabzonspor, Beşiktaş. Algoritmamız arkadaşlar bu maçı 1-2 şeklinde değerlendirmiş. Yani iki takımdan birisi kazanır demiş. Bu karşılaşmada arkadaşlar öncelikli tercihimiz Beşiktaş'ın ikisi olacaktır. Yani bu maçı tek tercih oynamak isteyenler Beşiktaş'ın ikisini değerlendirebilir. Tek tercih dediğimiz budur. Ancak ideal tercihimiz algoritmamızın verdiği tercihtir. O da 1-2 şeklindedir. Yani Trabzonspor'un galibiyeti ve Beşiktaş'ın galibiyeti şeklindedir. İstanbulspor, Başakşehir. Algoritmamız yaptığı hesaplamalarda maçı riskli bulduğu için kapatmış. Yani 3 sonuca da çok açık demiş. Bu karşılaşmada öncelikli tercihimiz Başakşehir'in ikisi. Ancak dediğim gibi algoritmamız maçı riskli olarak değerlendirdiği için bu maçta İstanbulspor galibiyeti ve beraberlikte görebiliriz.
İngiltere'den Manchester United Brighton karşılaşması. Algoritmamız yaptığı hesaplamalarda Manchester United'ın birini seçmiş. Manchester United'ın birini tekten önereceğiz arkadaşlar. İspanya'dan Valencia Atletico Madrid karşılaşması. Algoritmamız yapmış olduğu hesaplamalarda maçı riskli bulduğu için kapatmış. Bu maçta arkadaşlar öncelikli tercihimiz Atletico Madrid'in ikisi olacak. Çift tercih olarak da 1-2 şeklinde önereceğiz. Real Madrid, Real Sociedad. Algoritmamız risk analizinde Real Madrid'in birine güvenmiş. Tekten Real Madrid'in birini önereceğiz arkadaşlar. İtalya'dan Inter Milan karşılaşması. Yine zor bir maç olacak. Algoritmamız maçı riskli bulmuş. 3 sonuç da yine çok birbirine yakın çıkmış. Bu maçta arkadaşlar öncelikli tercihimiz Inter'in biri, çift tercih isteyen arkadaşlara da 1-2 şeklinde tavsiye edeceğiz. Ancak bir beraberlikte söz konusu olabilir. Burada tamamen sizin hazırladığınız kuponun bütçesine bağlı. Yüksek miktarlarda kuponlar yapıyorsunuz. Ona göre tercihlerde bulunabilirsiniz. Zaten dediğim gibi tekli ve çiftli tercihlerimizi sizlere sunuyoruz. 15. ve son karşılaşma Fiorentina Atalanta. Algoritmamız maçı 1-2 şeklinde değerlendirmiş. Yani ya Fiorentina kazanır ya da Atalanta kazanır demiş. Bu haftaki tahminlerimizi bu şekilde tamamladık. Hepinize bol şanslar ve bol kazançlar diliyoruz. Bir sonraki Spor Toto programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.